Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacy, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, hundred killers on the helmets.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz yeni figürümüz Transformers Studio serisi yetmiş bir numara, aynı zamanda Takara Tomy altmış altı numara Autobot Dino. Evet, bildiğiniz gibi Studio serisinin yeni çıkan yeni nesil figürlerinden biri olan Dino oldukça beklenen bir figürdü falan filan. Evet, Dino açıkçası hedeflerim arasında olan bir figürdü ve sizler için bu figürü şu anda inceliyor olmak benim için büyük bir onur kaynağı oluyor açıkçası. Yani böylesi bir figürü açıkçası ele geçireceğimi hiç tahmin etmezdim. Gerçekten harika bir figür. Tabii ki bu figürü alırken maalesef başka bir figüre veda ettik. Stüdyo serisi sıfır yedi numara Leader Class Grimlock maalesef koleksiyonumuzun arasından ayrıldı. Ancak onun yerine Dino geldi. Gerçekten çok güzel. Yani Grimlock da gerçekten güzeldi. Ancak Grimlock'un kutusu yoktu. Bu yüzden onu elimden çıkartmam gerekiyordu. Aynı zamanda bu figürü alabilmem için de maalesef Grimlock'u elimden çıkartmam lazımdı. Bu yüzden böyle bir fedakarlık maalesef yapmak zorunda kaldık. Ve hemen şöyle bir kutu kıyaslaması yapalım. Evet, şu anda eminim ekran sallanıyor olabilir. Çünkü zemin pek ayarlayamadım. Ve size şunu söyleyebilirim. Renk olarak gerçekten benzer oldukları için Stinger ve Dino gerçekten birbirlerine benziyorlar. Yani şöyle ayarladığımız zaman falan gerçekten çok güzel kutuları böyle yan yana tutmak. Aynı zamanda arkadan bu şekilde. Biliyorsunuz ki Takara Tomy kutuları üst taraftan değil alt taraftan açılır. Bu yüzden bu figürü de alttan açılışını yaparak güzel bir inceleme sunacağımı düşünüyorum şu anda. Dino çok güzel bir şekilde işlenilmiş. C G I resmi. Şurasında Autobot sembolü yok biliyorsunuz Takara Tomy'lerde. Bu kısım tamamen full resim. Yani bu daha güzel. Yani dediğim gibi Takara Tomy'nin ürettiği kutu tasarımları, kutular bana göre daha detaylı ve daha güzel. Ancak Hasbro'nunkiler malum bu kutular artık yok. Hasbro plastik düzenlemeleri gereğince plastik sayısını olabildiğince azalttı ve içinden çıkan plastik artık çıkmayacak. Ekstra bir poster olacak ve o postere figürler kilit sistemiyle kilitlenecek. Figürler artık öyle olacak ve Core Class figürlerde hiç plastik falan yok burada. Direkt figürü elleyebiliyorsunuz. Yani bu sistem birazcık kötü. Umarım değiştirirler. Yani yeni kutular pek ilgimi çekmedi benim. Tabi arka plan var yine ama yani yeni kutu tasarımlarını ben açıkçası sevmedim. Her neyse, devam edelim. Yanına Stüdyo serisi on bir numara Lockdown'un kutusunu koyduğumuz zaman yan yana bu şekilde oluyor. İkisi de Takara Tomy versiyon. Görmüş olduğunuz gibi.
Gerçekten harika. Yan taraftan bu şekilde görünüyorlar. Arka taraftan bu şekilde görünüyorlar. Bu arada Dino figüründe sizlere kutu tasarımında yeni bir şey göstermek istiyorum. Biliyorum üç dakikayı geçtik ancak bunu söylemem lazım. Şurada gördüğünüz Dino resmi figürün stok resimlerine ait. Yani C G I bir resim değil, direkt stok resmine ait bir resim kullanıldı. Araç modu sadece C G I bir resme ait. Ee, biliyorsunuz ki Takara Tomy artık arka kısımlarında direkt stok resimlerini koyacak. Bu sayede figürü aldığınız zaman stok resmine baktığınız zaman ve figürün kendisine baktığınız zaman aynı figür olduğunu doğrulamış olacaksınız. Bakın mesela Lockdown'un arkada C G I resim kullanılmış. Renkleri kahverengi gibi görünüyor. Ancak figüre baktığımızda aralarında ciddi farklar var. İşte bu nedenden oluşan sorunları engellemek amacıyla Takara Tomy artık arka kısımlardaki olan C G I resimlerini direkt stok resimlerine koyacak. Ve tabii ki artık koymaya başladı. Elime eğer yakında Studio serisi yetmiş dört Bumblebee'nin Takara Tomy versiyonu geçerse onu da göstereceğim. Onda tamamen arka kısmında stok resimleri kullanıldı. Her neyse şimdi geçelim hemen yanına ne koyabiliriz? Stüdyo serisi Crowbar şöyle koyabiliriz. Gerçekten harika. Bu arada tekrardan bahsetmek istiyorum. Bu videonun süresi birazcık uzun olabilir. Çünkü olabildiğince detaylı anlatacağım sizlere Dino'yu. Çünkü olabildiğince güzel bir figür, yeni nesil bir figür ve bu yüzden sizlere olabildiğince en detaylı şekilde anlatmak istiyorum ben bu figürü. Gerçekten harikalar. Yanına sadece şuraya Stüdyo serisi Hatchet kaldı diyebiliriz. Tabii ki Karen Case de var ancak onun yerine Berserker kullanıyoruz biliyorsunuz ki Karen Case oldukça kötü. Yani direkt Crowbar'ın repaint olarak çıkmıştı otuz numara. Ancak Berserker'ı onun yerine kullanabiliyorsunuz. Berserker'ı koyduğumuz zaman da zaten sahneyi oluşturmuş oluyoruz. Arka taraflarından da şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi figürü yakından birazcık inceleyelim. Gerçekten harika. Yani ben bu şekilde tutuyorum genelde Dino'yu şimdi aldığım günden beri. Ve yani bu şekilde daha havalı geliyor bana. Kutu içerisinde gerçekten mükemmel duruyor. Her neyse kutuyu isterseniz hemen bir açılımını yapalım. Şuradan altından açıyoruz. Çünkü üst taraftan açılmıyor Takara Tomy kutuları. Böyle yaparsanız kutuya birazcık hasar verebiliyorsunuz. Bu yüzden kutuyu Takara Tomy kutularında daima altından açarak hasarları azaltabiliyorsunuz. Şöyle arka planla birlikte figürü çekip çıkartalım. Evet, bir de dönüşüm kağıdı çıkıyor. Şöyle kutuyu kenara koyduk. Hemen bir dönüşüm kağıdını göstermek istiyorum. Dönüşüm kağıdı yine bir poşetin içinde geliyor. Takara Tomy versiyonlarda orijinal talimatlar gelmiyor. Kendilerine özel talimatlar geliyor. Bu şekilde poşet içerisinden çıkıyor. Açmaya gerek yok. Yani fazla bir detay yok üzerinde. Sadece dönüşümü gösteriyor. Yani gerekli bulmuyorum bunu size göstermeye. O yüzden kenara koyduk onu. Hemen figürü incelemeye geçelim isterseniz. Şöyle Dino gerçekten harika. Ancak bu Dino figüründe çok üzüldüğüm bir nokta var. O da boyutu. Yani boyut olarak gerçekten küçük geldi. Ancak buna artık takılmayacağım. Çünkü Stüdyo serisi figürlerin çoğunluğu artık aynı boyutlarda çıktığı için artık küçüktür, büyüktür. Bu cümlelere girmeyeceğim.
Veya uygun fiyatlıdır, değildir. Bu cümlelere de girmeyeceğim. Çünkü malum figür fiyatları aldı başını gitti. O yüzden e, bu konulara girmeyeceğim. Yani sadece figürün genel özelliğini, mükemmelliğini bahsedeceğim. Hemen figürü çıkartalım şöyle. Gerçekten harika. Bu arada şunu fark ettim. Ee, yeni kutularda plastiklerin şurasına falan figür direkt yapıştırılıyor içine. Bu özellik bence daha güzel olmuş. Mesela silahlar direkt yapıştırmış. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum. İki adet şöyle silah geliyor. Aslında silah değil. Bunlar bıçakları. Kollarının kenarlarından çıkan bıçaklar. Yani o kadar fazla detay değil. Yani ben daha fazla bir detay bekliyordum açıkçası. Hatta e, bu figürde ben direkt halatlarını bekliyordum. Halattı galiba değil mi? Kanca mıydı? Hatchet'a doğru fırlattığı şeyler vardı. Ancak o şeyler e, Studio serisi Jolt'ta geliyor. Yani Jolt'un kancalarıydı galiba. Kırbaç mıydı ya? Her neyse o şeyleri işte Jolt'ta geliyor. O şeyleri tabii ki Dino'da kullanabiliyorsunuz. Eline takıyorsunuz. O sahneyi canlandırmada gerçekten çok uyumlu oluyor. Eğer kısmet olursa Jolt'u alabilirsem sizlere o detayı göstermek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Evet, Dino bayağı bir güzel. Ancak bunda başka bir kötü özellik ise maalesef Ferrari'den lisans alamadılar. Zaten bu belliydi. Yani önce Audi versiyonu olarak çıkacak demişlerdi. Zaten videolarımızı en baştan izleyenler varsa biz sohbet videoları da olsun bir sürü video yaptık ve Dino'nun geleceğini bundan iki bin on dokuz yılında bahsettik ve geldi ve figürü sizlere iki bin yirmi bir sonu olarak inceliyorum şu anda. Bu gerçekten çok heyecan verici. Video süresi uzun oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Çünkü oldukça güzel bir figür. O yüzden olabildiğince detaylı anlatmak istiyorum. Videoyu hızlandırarak da izleyebilirsiniz. Evet, figürün şimdi genel özelliğine girmeden önce şöyle kapıları göstereceğim. Kapıların şu kısmını açıkçası sevmedim ben. Yani bu özellik e, kırk altı numara Dropkick'te de var. Dropkick figüründe de aynı bu şekilde düzlemsi bir kapı. Yani şu kısım arkaya katlansa ne var yani? Bu yüzden düzgün bir görüntü çıkmıyor ortaya. Aksine böyle kocaman kapılar ortaya çıkmış. Ancak kapıların şöyle ayarlanabilir olması figürü pozlarken çok işe yarıyor. Bu yüzden kapılara fazla söz söylemeyeceğim. Ancak figürde sevmediğim birkaç nokta oldu. İlk nokta neresi oldu? Tabii ki de şu kısım oldu. Yani burası direkt kırmızı bırakılmış, bir bağlantı yokmuş gibi görünüyor. Diğer nokta ise şu kolları oldu açıkçası. Yani kolların eklem özelliğini hiç sevmedim ben. Yani adam akıllı bir pozlama yapmaya çalıştığımda çok zorlanıyorum ben bu figürde. Yani kolları o kadar çok sert yapılmış ki yani en azından şu parçayı yukarı çıkarıp teker arkaya doğru katlansa falan en azından daha düzgün bir pozlama açısından bir görüntü sağlanabilirdi. Ancak yapacak bir şey yok. yirmi dolarlık bir figür sonuçta. Arka kısmına geldiğimizde böyle. Arka kısmında backpack'in çok geniş olduğundan bahsediyordum eskiden ilk çıktığında. Ancak şu an fark ediyorum ki işte öyle değilmiş. Yani aksine yani backpack yok. Öyle diyeyim size. Yani öyle bir katlama işlemi var ki hiç o dert olmuyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten harika yani. Ee, ayakları Birazcık gevşek gibi şuraları. Malum dönüşüm olduğu için böyle tasarlanmış. Yapacak bir şey yok. Yani pozlama olarak gerçekten muazzam bir figür. Bu arada kalitede sorun var mı bilmiyorum ama bu şekilde. Yani figürün kafasını da döndürmek falan çok zor. Eklemleri bayağı bir sert. Yani gerçekten detaylı. Kafası bayağı bir detaylı hatta. Biliyorsunuz ki Studio serisi yirmi dokuz Sideswipe incelemiştik. O figür Transformers T R Collector'a aitti. O figürden ben de almayı düşünüyorum. Yani Highway Chase, yani otoban sahnesini canlandırmak için bir Sideswipe'a ihtiyacım var. Bunu da şimdiden bildireyim sizlere. Gerçekten harika Dino, yani bayağı bir mükemmel. Yani çok uzun konuştum biliyorum ama yani olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ya şu kafası çok şey, yani ayarlamak çok zor. Bu şekilde. Şimdi isterseniz arka plana bakalım. Arka plan bu şekilde. Şurada Generation yazısı bulunmuyor. Çünkü Takara Tomy'ye ait olduğu için orada Generation yazısı yok. Ancak şurada iki bin yirmi bir Paramount Pictures yazıyor. iki bin yirmi bire ait lisans yazısı bulunmakta burada. Dark of the Moon yazımız harika. Otoban sahnemiz gerçekten dört dörtlük bir arka plan olmuş. Yani fazla bir şey beklemiyorduk zaten arka plandan. Figürü şöyle koyduğumuzda böyle duruyor falan. Gerçekten güzel. Şimdi silahları nasıl konumlandıracağız? Silahlarını şöyle konumlandırıyoruz. Burada boşluk var. Silahları direkt takıyoruz. Bu şekilde de konumlandırabilirsiniz. Ancak ben böyle sevmiyorum. Şöyle daha güzel oluyor. Filmdeki görüntüsünü sağlamak amacıyla. Burada da aynı şekilde şöyle takıyoruz. Tabii ki ellerin içine de takabilirsiniz de hiç güzel olmuyor o şekilde. Şöyle arkaya doğru takıyoruz. Gerçekten harika bir şekilde Stüdyo serisi Dino yanımızda görmüş olduğunuz gibi. Kıyaslamaya geçtiğimiz zaman yanına, evet, Dino Starscream'in yanında bu şekilde görünmekte. Stinger ile bu şekilde görünüyor. Stinger ile gerçekten benzer noktaları var. Yani, e, tabii parçalar olarak oldukça farklılar ama Stinger açıkçası Dino'yu birazcık andırabiliyor düzgün ayarladığınız zaman. Şu şekilde falan. Gördüğünüz gibi aynı renkteler. Yani Stinger'ın boyu Dino'dan uzun birazcık, birkaç santim. Ancak Dino'nun kapılarını ayarladığımız zaman Stinger'ın boyunu geçiyor. Crowbar ve Berserker koyduğumuz zaman da harika bir görüntü ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz bende küçük bir Dark of the Moon Bumblebee vardı. O figür şu an elimde olsaydı şuraya koysaydım gerçekten güzel bir pozlama olurdu açıkçası. Ya da Datum Sideswipe'ım olsaydı gerçekten mükemmel bir sahneyi oluşturmuştuk açıkçası. Ee, ancak sorun değil. Dino gerçekten çok özel bir yere sahip benim için. Koleksiyonumda zaten çıktığı günden beri istediğim bir figürdü Dino. Ancak Dino'yu almak benim için bir hayaldi. Yani böylesi bir figüre sahip olmak yani şu anda beni çok farklı hissettiriyor. Yani bu bambaşka bir duygu. Umarım bu duyguyu siz de yaşarsınız. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Harika bir figür. Ya da e, tabii ki birçoğunuz bu figürü sevmiyor olabilir. Chest'i falan beğenmiyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ya da araç modunu beğenmiyor olabilirsiniz. E, bu tamamen kişiye göre değişir.
Dino benim için gerçekten önemliydi. Crowbar ve Berserker'ın yanında sergilemek için yani Dino gerçekten çok önemliydi benim için. Ve işte karşınızda Dino'yu sizlere incelemek bugüne nasipmiş. Dino ve Ratchet'ı kıyasladığımız zaman da ortaya bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Bu arada Ratchet ve Starscream'i elimden çıkartacağım. Bu yüzden ilgilenenler varsa eğer Instagram üzerinden bana ulaşırsa sevinirim. Evet, şimdi isterseniz Dino'yu hemen dönüşüme geçebiliriz. Şöyle şu kollarındaki parçaları çıkartıp kenara koyuyoruz. Şimdi Dino'nun dönüşümü aslında birazcık zor. Öncelikle bacağını şöyle çeviriyoruz. Ayağını yukarı doğru kaldırıyoruz. Aynı işlemi tekrar burada yapıyoruz. Şu şekilde bacağın dönüşümü tamam. Ardından kolları kenara açıp şuradan şu bacağı tutup kenara doğru çekeceğiz. Kenara doğru çekeceğiz. Birazcık zor. Evet, şu şekilde çektikten sonra tamam, aynı işlemi burada da yapacağız. Evet, ardından hemen şuradan gövdesini tutup çekiyoruz. Şu şekilde hızlı bir şekilde. Ardından kafayı arkaya doğru yaslıyoruz. Şu parçayı da aynı şekilde bir tık arkaya yaslayıp bu kısım tamam. Şimdi şuradan tutup yukarı doğru çekiyoruz. Şu şekilde arkaya geliyoruz. Burayı açıp şöyle direkt aracın tavanını oluşturuyoruz. Ardından şöyle bir, iki, üç döndürüyoruz. Döndürmeden önce şöyle ayarlıyoruz birazcık. Şuradaki parçayı yukarı doğru çekip kolun kaputun dönüşümünü tamamlıyoruz. Burayı döndürüyoruz. Kapıları şöyle ayarlıyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Ardından aynı işlemi burada da yapıyoruz. Evet, aracın önü oluştu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu kısımda iki adet boşluk var. Bu boşluklara silahlarını takabiliyoruz. Bu gerçekten iyi bir özellik olmuş. Şu şekilde takıyoruz. Aynı işlemi bunu da yapıyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Ardından kolları çeviriyoruz. Şu şekilde yana doğru. Ellerini de şöyle çevireceğiz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Ardından şu şekilde kenara doğru yaklaştırıp ellerin içerisinde klipsler bulunmakta. Klipsleri birbirine şöyle görmüş olduğunuz gibi klipsler birbirini gösteriyor zaten. Birleştireceksiniz elleri. Şu şekilde için bu şekilde iç kısmın dönüşümü tamam. Ardından geliyorum hemen. Şu kısmı direkt içeri doğru takıyoruz. Şu şekilde otomatik giriyor zaten oraya. Şöyle bir görüntü oluşacak. Ardından bacağı şöyle direkt döndürüyoruz kendi etrafında. Şöyle içeri doğru takmaya çalışacaksınız. Şu şekilde içeri yerleştireceğiz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Şöyle.
Evet. Ardından kapıları şöyle açıyoruz. Kapıların dönüşümünü yapacağız. Kapıların kenarlarında klipsler bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi boşluk var. O boşluk şuradaki delik kısmına takılacak. Şuradan takıyoruz. Tabii ki önce düzgün bir dönüşüm sağlamamız lazım. Ardından bu kısmı şöyle çevirip aşağı doğru indiriyoruz. Önce şu kenarını içeri doğru takacağız. Klips var aynı şekilde bu tarafta da. Tabii ki bu kısmın dönüşümü oldukça zor. Yani dönüşümü ben açıkçası bu figürde hiç sevmedim. Küçücük bir figür, dönüşümü acayip zor. Yani daha pratik bir dönüşüm ayarlanabilirdi. Evet, şu şekilde arka kısmının dönüşümünü tamamladık. Şuraları da taktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi Studio serisi yetmiş bir numara Dino karşınızda duruyor araç modunda. Araç modu Ferrari falan değil. Ancak andırıyor. Bayağı bir andırıyor hatta. Yani üstüne bir custom çektiğiniz zaman, ufak tefek çıkartmalar, Ferrari çıkartması falan yaptığınız zaman alın size Ferrari denebilecek bir araç. Yani güzel. Bana göre güzel. Ee, tabii şu ekstra cam olayı birazcık sinirimi bozmadı değil. Ama Hasbro uzun zamandır bir Dino figürü üretmedi. Yani böylesi bir Dino üretmeleri bence harika. Özellikle robot modunu çok sevdim ve kutu tasarımı gerçekten harika. Kutu içerisinde gerçekten çok güzel saklanıyor Dino. Araç modu da gayet idare eder olmuş bence, boyut olarak da diğer figürlere göre neredeyse aynı. Evet, bu şekilde şimdi bir kıyaslama yapabiliriz. Yanına yirmi yedi numara Clunker Bumblebee koyduğumuz zaman bu şekilde görünüyor. Bumblebee ile böyle görünüyor. Yani boyutları hemen hemen aynı. Gerçekten çok güzeller. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi harika. Yanına Berserker'ı koyduğumuz zaman da bu şekilde görünüyor. Yani şu şekilde kıyaslama falan yapabiliyorsunuz. Gerçekten boyut olarak ideal duruyorlar. Bu özelliği bayağı bir sevdim Dino'da. Yani gerçekten güzel bir scale uyumu sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki Berserker'ın birazcık daha geniş olması lazımdı ama sorun değil. Yani sonuç olarak ikisi birlikte harika duruyorlar. Sizlerle birlikte Studio serisi Dino figürünü inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Birazcık uzun oldu biliyorum ama olabildiğince detaylı anlatmaya çalıştım sizlere figürü. Figür gayet ortalama bir figür. Yani isteyen alır, istemeyen almaz. Yani bu sizin fikrinize göre değişir. Yani bana göre Dino lazım olduğu için aldım. Bu yüzden e, benim için önemli bir yere sahip açıkçası kendisi. Olabildiğince güzel pozlamalar yapabiliyorsunuz figürde. Eklem olarak gayet sağlam bir figür. Yani bu sayede gerçekten harika bir figür diyebilirim. Araç modunu dert etmenize gerek yok. Yani ideal bir araç modu olabilir. Yani Ferrari olmasa bile yine de gayet güzel tasarlanmış bana göre. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.